Sevda öyle hesapla kitapla olacak iş değil anne. Anladım ki onu sevmek benim elimde değil.
Bizim bir şey unuttuğumuz yok. Biz sadece yeniden başlamak istiyoruz.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Boran yaşıyor mu? Meryem geri mi dönecek? Cihan aşkınla mutlu olabilecek mi? Diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Karma karışık ilişkiler ekran başındaki herkesin kafasını karıştıracaktır. Üstelik Ümmü karakterinin yeni bir oyuncu göreceğiz. Alya ile Cihan'ın geçmişe yönelik öğrendiği gerçekler tüm düşüncelerini kökten değiştirecektir. Yeniden zorlu bir süreçten geçmelerini yol açacaktır. Yeni sezonda birçok flash sahneler izleyerek Boran'ın geçmişiyle yüzleşeceğiz. Hatta geçmişte Cihan'ın Boran'ın bıçakladığı flash sahne izleyeceğiz. Öte yandan Boran'ın karanlık geçmişi ve ölümünün sır perdesi giderek aralanacaktır. Gerçekten. Ortaya çıkmasıyla birlikte aile içindeki gerilliler daha da çok artacaktır.